Nevşehir'de dördüncü kattan aşağı düşen çocuk ağır yaralandı. Edinilen bilgilere göre Nevşehir Merkez Güzelyurt Mahallesi Karanfil Sokak'ta yaşı küçük çocuk ikamet ettiği apartmanın dördüncü katından dengesini kaybederek aşağı düştü. Olayı gören vatandaşlar hemen sağlık ekiplerine haber verirken kısa sürede olay yerine gelen ekipler ise çocuğu hemen hastaneye götürdü. Çocuğun yaşının bir buçuk olduğu öğrenilirken hayati tehlikesinin olduğu gelen bilgiler arasında.